Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte tenda modem şifre değiştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizler takipçilerimizle birlikte. Bunun için öncelikle modem arayüzüne giriş yapmanız gerekiyor. Arayüz sayfasından kablosuz ayarları sekmesini tıklayın. SSID Wi-Fi adınızdır. Buradan modem isminizi değiştirebilirsiniz. SSID şifre ise Wi-Fi şifrenizdir. Burada en az 8 tane olacak şekilde şifrenizi değiştirebilirsiniz. Şifrenizi değiştirdikten sonra kaydete basabilirsiniz. Yani burada aslında tenda modeminizin ister arayüz şifresini isterseniz de Wi-Fi şifresini kolaylıkla değiştirebilirsiniz. Ekranda Wi-Fi şifresi için olanı anlattık. Arayüz şifresi için zaten direkt olarak giriş aşamasına şifreyi değiştir ya da şifremi unuttum butonunu tıklayarak yine modem arayüz giriş şifrenizi kolaylıkla güncelleyebilirsiniz. Tenda modemde bu gibi seçenekler rahatlıkla uygulanabiliyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.